Madeni para, yani bozuk para, hayatımızın vazgeçilmez bir parçası. Peki bu küçük metal diskler nasıl ortaya çıktı? Takas ve deniz kabuklarından devlet güvencesindeki madeni paraya geçildi. Madeni para herkes tarafından kabul edilir ve ekonominin temelidir. Yolculuk, doğru ham maddenin seçilmesiyle başlar. Paralar genellikle nikel, bakır, çinko gibi metallerden yapılır. Metaller fabrikaya büyük bobinler halinde gelir. Metal şeritlerden küçük diskler, güçlü preslerle kesilir. Diskler temizlenir, parlatılır ve baskıya hazırlanır. Parlak diskler, madeni paraya dönüşmek için sıralarını bekler. Sıradan bir metal parçası, değerli bir para olmaya bir adım daha yaklaşır. Şimdi bu diskler bir sonraki aşamaya geçmeye hazır. Her madeni paranın üzerinde bir sanat eseri vardır. Bu, bir ülkenin kültürünü ve tarihini yansıtır. Tasarımcılar önce kağıt üzerinde eskizler çizer, sonra bunları bilgisayarda üç boyutlu modellere dönüştürür. Onaylanan tasarım, çelik kalıplara hassasiyetle işlenir. Parlatılmış pullar ve tasarımlı kalıplar hazır. Şimdi en heyecan verici aşama, basım. Her pul, iki kalıbın arasına yerleştirilir ve tasarım metale işlenir. Bir makine dakikada yüzlerce para basabilir. Bir klik sesiyle boş pul madeni paraya dönüşür. Her detay, sahtesini zorlaştıran güvenlik unsurlarıyla doludur. Artık paralar kalite kontrol için hazır. Para basımı yüksek hızda yapılır. Bu yüzden kalite kontrol çok önemlidir. Eskiden işçiler paraları gözle kontrol ederdi. Şimdi ise bu işi otomatik makineler yapıyor. Yüksek çözünürlüklü kameralar ve sensörler her parayı saniyeler içinde inceler. En ufak bir hata tespit edildiğinde hatalı para sistemden çıkarılır. Hatalı paralar tekrar eritilerek ham maddeye dönüştürülür. Kaliteyi geçen paralar otomatik makinelerle sayılır ve paketlenir. Paralar belirli adetlerde rulo veya torbalara doldurulur, etiketlenir ve mühürlenir. Artık darphaneden çıkmaya hazırdırlar. Paketlenen paralar zırhlı araçlarla Merkez Bankası'na taşınır. Ticari bankalar bozuk para ihtiyacı için Merkez Bankası'ndan para alır. Sonra bu paralar bankalar aracılığıyla halka ulaşır. Bir market, bakkal veya işletme ihtiyacı olduğunda bankadan yeni paraları alır. O küçük metal parça artık cebimize girmeye hazırdır. Her adımda güvenlik ve doğruluk ön plandadır. Paranın yolculuğu şimdi bizimle devam eder. Sırada madeni paranın önemi ve geleceği var. Hikaye bitmedi.
Madeni paranın yolculuğu, cebimize girmesiyle tamamlanır. Her gün milyonlarca insan, bu küçük metal diskler sayesinde alışveriş yapar, hayatını kolaylaştırır. Madeni para, küçük ödemeler için hala en pratik ve güvenilir araçtır. Üzerindeki semboller, bir milletin kimliğini ve tarihini yansıtır. Elimize aldığımızda aslında tarihin bir parçasına dokunuruz. Koleksiyonerler için eski paralar birer zaman kapsülüdür. Dijitalleşme artsa da madeni paranın tamamen ortadan kalkması olası görünmüyor. Küçük esnaf, pazar yerleri ve otomatlar için bozuk para hala vazgeçilmez. Dijital sistemler çöktüğünde elimizdeki tek güvence yine madeni paradır. Binlerce yıldır olduğu gibi bugün de önemini koruyor. O, sadece bir metal parçası değil, emeğin, güvenin ve tarihin sembolüdür. Bir dahaki sefere elimize aldığımızda onun uzun yolculuğunu hatırlayalım. O küçük metal, büyük bir dünyanın anahtarıdır.